on ikinci soruda denklemine ait doğru A noktasından geçtiğine göre küçük a ifadesi kaçtır diye sormaktadır arkadaşlar bizi. Arkadaşlar bir nokta doğrudan geçiyorsa noktanın apsisi ve ordinatı doğru denklemini sağlamak zorundadır. Bu durumda arkadaşlar A noktasının apsisi a eksi iki ve ordinatı üç olduğuna göre biz x gördüğümüz yere a eksi iki, y gördüğümüz yere üç yazdığımız zaman denklemde nokta üzerinde olduğu için denklemi sağlamak zorundadır. Bakalım arkadaşlar iki çarpı x gördüğümüz yere a eksi iki eksi beş, y gördüğümüz yere arkadaşlar üç yazıyoruz. üç artı dört eşittir sıfır ifadesinde çarpmanın çıkarma üzerine dağılma işlemi var arkadaşlar. iki eksi dört a eksi on beş artı dört eşittir sıfır. Ve arkadaşlar bakacak olursak artı dört eksi dördü götürür. iki a eşit eksi on beş eşittir sıfırdır. Eksi on beş arkadaşlar eşittirin öbür tarafına işaret değiştirir. Yani artı on beş olarak geçer. iki a eşittir artı on beştir. A'yı yalnız bırakmak için arkadaşlar ikiye böleriz her iki tarafı. A eşittir yedi buçuk ifadesi bulunur. Bu durumda arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır.